Hepinize günaydın. Bugün sizlerle hastaneye gidiyoruz. Oradan
A101.
A101'e gidiyoruz.
A101'e kırtasiye ürünleri gelmiş, hem de neli? Barbie'li. Onlara bakacağız. Lazım olanlara, önemli olan bir şey varsa ihtiyacımız olan alacağız, değil mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ama bir tane.
Çok tatlılar.
Ama şunu alalım.
Ne kadar? Hadi. Serinmiş. Şöyle yürü bakalım. Kendini kaybetme Elif. Kırtasiye ürünlerine bakacağız. Bakalım kırtasiye.
Kendimi kaybettim.
Kaybetme. Gel bakalım. Gel bakalım neredeymiş?
Burada, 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 burada.
Nerede, nerede, nerede? Hislerinle mi buluyorsun?
Burada.
Bak. Elif kendi hisleriyle bakıyor. Ne buldun? Allah aşkına o ne? Kırtasiye ürünleri dedik.
Tartışsın böyle tutuyorsun.
Devam et bakalım. Bunlar var.
Tamam. Anne. Anne.
Ondan boş ver. Hadi gel. Tarafa bakalım. Var.
Orada mı?
Yok. Kız nereye gitti bunlar? Bu tarafta da yok. Gel bakayım biraz daha.
Bakacağım ya.
Bakalım. Elif ne diyorsun? Dibe bakalım. Dönüp dönüp duruyoruz.
Bakacağım ya.
Ne? Bakkalcı amca mı?
Aa, ilk önce çantaları buldum.
Aa, bulduk çantaları.
Buradalar.
Aa, çantalar varmış. Aa, bu. Bakalım ne var?
Ha?
Güzel bir şey var mı bakalım? Elif bak ne buldum.
Anne. Hayatım sana.
O neymiş bakayım?
Şunları istiyorum.
Ne? Tabii ki hayır Elif. Onu ne yapacak? Ellerin ağrır.
Şöyle.
Hayır, elin ağrır. Taşıyamazsın. Daha kullanışlı bir şeyler bakın. Bakalım ne var başka. Bunlar yok. Bunlar sana elini yorar. Şöyle kalemler var. Bu da ağır.
Bak bakalım.
Kalemliği buldum.
Ne buldun? Papit kalemlik.
Havuç kalem de var.
O nasıl havuç?
Havuç kalem.
Kalemlik. Başka?
Burada çilekli bir de.
Bim'dekini vermediler bize.
Çilekli var.
Elif'in kalemliğini vermediler Bim'dekiler. Satışa kapalı dedi değil mi? Güzel bir kalemlik bak.
Bu çok güzel. Hem oynanacak bir tane.
Kalem lekesi olursa çıkmaz ondan ama.
Anne.
Başka bak. Bu da çok güzel. Bak bakalım buna bir. Elif şuna bak. Elmas.
Ay bunu alalım.
Tükenmez kalem galiba.
Anne tutamazsın.
Jel, taşlı jel kalem diyor. Jel diyor. Nasıl bir jel? Akıcı bir şey galiba.
Dur ben.
Nasıl bir kalem?
Hey bunun ucu var. Ucunu çıkartmamız lazım bak.
Tükenmez kalem. Elif tükenmez kalemmiş o ya.
Anne ben şurada bir şey var. Onu...
Tamam, onun ucu çıkartırız, tükenmez o işte.
Anne alalım mı? Nasıl?
Kızım tükenmez de ne yapacaksın?
Anne tutamaz.
İhtiyacın yok tükenmezse. Hadi.
Anne lütfen.
Başka bak. Hani Barbie'le Elsa'lar falan vardı. Ne oldu?
Ben sana. Kalemliğimiz var. Anne her bir kalem.
Onu BİM'den alırız. Daha güzel BİM'dekileri. Gel BİM'e girelim.
Hadi. Hadi. Ben şunu alalım ama. Ama sen şunu alalım.
Onu alamam. Tükenmez kalem o.
Anne tutamaz sana ben bunu sadece kullanıyorum.
Çantalara bakalım. Çantalara bak.
Anne.
Güzelmiş. Barbie bir tek bu var çanta olarak. Bu var Elif. Barbie'li.
Anne benim çiçekli çantam var. Bunu da alalım. Sırt çantası.
Sormaya gerek yok. Yok anneciğim, para vermiyorum. Teyzem verdi çanta.
Tamam hadi.
Onlara para vermeye gerek yok. Başka bir şey yok. Elif.
Hı.
Bu ikinci A101'imiz. Hadi gel buna da bakalım. Giriş bu taraftanmış, gel. Kır ya. Öbür A101'de bir şey bulamadık. Gel bir de buraya bakalım.
Ben buraya, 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 buraya. Her şeyi alacağım artık. Yeter. Aa, bu ne? Hı.
O şey ışıklı baban alıyordu ya. Bakayım. Burada neler var?
Bakalım.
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 Aa, böyle bir şey set.
Doğrudan.
Sulu boya seti. Böyle yazı tahtası varmış.
Doğrudan kalem değil mi bu? Evet.
Bilmiyorum. Böyle yazı tahtası. Barbie'li yazı tahtası.
Evet.
Lütfen.
Ne lütfen? Ne, bebek misin?
Anne
Aa bak burada da varmış. Ne bunlar?
hayır hayır ben bunu.
Bu nasıl kalem ya? Ha, silgi. Üçlü kalem şeklinde silgi.
Evet.
Hı? Şeyli kalpli açacak.
Gıdam falan bitmişti.
Bak Karlar Ülkesi alalım bundan.
Ben bayağı bir doldurdum.
Defter şeyimiz yoktu. Bakın prensesli var mı? Barbie'li var mı?
Burada.
Aradım ben sen şu uçları oraya koydum. O yüzden öyle oldu değil mi?
Yok. Mickey Mouse'lu var. Elif.
Şu var.
Burada ne var? Bak burada not defterleri var.
Anne sen gel.
Aman aman bir şey yok ama. Aa, kalemlere bak. Kirazlı mı oluyor?
Anne sen mi görsün?
Ah gördüm.
Şunu versene. Ver, ver, ver. Lütfen.
Neyi almaya çalışıyorsun? Barbie.
Barbie.
Barbie. Ne Barbie? Allah aşkına ne bu? Bak.
Hadi.
Ne? Keçili kalem.
Anne.
O nasıl keçili kalem öyle?
Dur başka rengi de var mı? Bir göster.
Var.
Göster.
Aynı. Pembe. Bunları öbür yerde de görmüştük.
Göster.
Neyi göstereyim bebeğim?
Anne her rengini göstersene.
Her rengi sarı var.
Sarı.
Yeşil.
Yeşil.
4 renk varmış. Turuncu işte. 4 renk. Bakayım kaç rengi varmış. Koy bakayım.
Bir.
Tamam, 4 rengi varmış onunla.
Ne? Dört rengini de alalım mı?
Bu ne? Hayır Elif.
Evet.
Hani defter bakalım. Ne varmış? Almadığımız bir şey var mı? Kalem kutusu evde bardaklardan yapıyoruz.
Anne dur yukarı da çıkıp
Yok. Burada da Fatih'in ürünleri varmış. Ama aman aman bir şey yok Elif, böyle güzel böyle.
Ben. Anne sıkıcı yapacak ki.
Var bizim onlardan.
Ana. Ana.
Yok anneciğim var hadi.
Sorsana.
Bunlar var kalem. Ne ya anne? Ne heyecanlanıyor?
Ah.
Uçlu kalemmiş bak. Ya kırdı, kafası kırıldı ayının. Kızım uçlu kalem. Sana uçlu kalem gitmez.
Anne ciddi bir mis mis. De.
Kızım uçlu kalem gitmez sana.
Gider gider gider.
Hayır.
Mis gider. Mis.
Şimdi fotoğraf çekiliyorsun, tamam mı? Bekle böyle. Bak tam düz dur. Azıcık gülümse. Tamam mı? Gülümse, tamam mı? Şu an fotoğrafını çekiyorum. Çık yapacağım, tamam mı? Birazcık azıcık şey yap, dişlerini şey yapma öyle. Ağzını kapatma. Gül, çilek de.
Çilek.
<laughs> Elif. Elif dur. Kızım seni çık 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 çabuk. Kızım tutuyorum ben seni, gel. Kurtardım seni. Geri attım. <laughs> Kızım gelsene. Elif asansör manyağı. Ben gidiyorum. Elif. Elif bak. Kız gel. Bak. Elif. Biz iki A101 gezdik bugün değil mi? Bak bakayım güzel bir şey var mıydı? Ay çok yaşa. Var mıydı anneciğim? Yoktu değil mi? En güzelleri?
Ha?
En güzeli BİM'de var. Şok'a da gittik arkadaşlar. Çekmedik ama Şok'ta da hiç güzel bir şey yoktu.
En güzelleri BİM'de.
BİM'de vardı. Evet, bir de Hakmar kaldı. Bir sonraki videomuz Hakmar olsun mu?
Evet.
Hadi. Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.